Tokat Erbaa, Tepeşehir'deyiz.
Ya Ragıp şimdi çekerken e, sürekli bakıp oraya şey yaparsa olmaz yani.
Emekli öğretmen Rüştü Altıntaş hanımıyla birlikte Umre'ye gittiler idi. Hoş geldin ziyaretine geldik. Kimle birlikte? Babamın kızıyla birlikte.
Abla, ablamla de.
He.
<laughs> Dedenin torunu.
Evet Rüştü.
Buyurun.
Hayırlısıyla gittiniz geldiniz.
Gittik geldik. Dualarımızı yaptık. Allah gitmeyenlere de nasip etsin.
İnşallah.
İnşallah.
Anan baban yine de şey yaptın mı, ümre yaptın mı?
Yok, annem babam zaten gitmeden yaptıydılar.
Gitti.
Bana bırakmadılar.
Anası babası gittiler. Hacca
He.
Bir, birer kere
gittiler,
Haçlarını
yapaydınız.
gittiler.
yaptılar.
Biriniz, biriniz birine, biriniz birine yapaydınız.
Öyle bir şey yapmadık.
Babası onun yerine yaptı mı?
Bilemem.
Hı.
Nasıl geçti ya?
Yok öyle bir şey.
Tavaf yapmışlar.
Tavaf yaptık ya.
Umre, hac biraz meşakkatlidir.
Ben yaptım başta.
Zorluk çıktı mı hiç?
Ya bazı zorlukları varsa işte gitti mi alışıyorsun artık.
He.
Yani.
Hasta hasta olanlar var.
Zaten işin o.
Oldu mu? Hasta hasta.
Hasta, herkes hasta oluyor. Hasta olmama diye bir şey yok.
Oluyor mu? He, kendine iyi sahip çıkacaksın o zaman değil mi orada?
O kadar.
İklim de, iklim değişikliği işte.
Kendine sahip çıkacaksın.
Sıcak.
Evet.
Yoksa hasta olmadan geleyim dersen gelinmiyor.
Karpuzu bol yediniz mi?
E, hacca da yazıldım zaten değil mi?
Hacca da yazıldık evet.
E, çıkarsa, ömür olursa inşallah hacca da gideceksiniz.
Bakalım daha ileriki yıllarda.
He, he, daha ileriki ömür olursa tabii.
Bak bakalım ne zaman çıkacaktı.
Ömür olursa.
He, bilemiyor. Ömür olur mu olmaz mı? Ne zaman çıkar?
Ey şeyin öyle oldu ya.
Kimi ki?
Nasip.
E, Demirci'nin Mustafa'nın Ümre'den geldi. O sene hacıda çıktıydı.
He, gitmiyormuş Umre'ye.
Gitti gitti ya gitti.
Haçta, haçta zaten Umre yapılıyor.
Ona da gitti, ona da gitti.
He, oldu.
He, bir senede iki kere gitti. Be.
Evet Nuran.
Buyur.
Umre'ye gitmek nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Gene gitmek isterim yani.
Gidersin istediğin zaman.
İnşallah.
He, inşallah.
İnşallah gideriz gene, nasip olur.
İzleyenlerinize bir şey diyor musunuz buradan?
Herkese selam söylüyorum. Ne diyeyim?
Kardeşlerin var. Nerede nerede? Uzaklarda.
İzmir'de, İstanbul'da. iki tane İzmir'de, bir tane İstanbul'da.
He, Taşova'da.
Selam söylüyorum onları, öpüyorum.
Er, Erbaa'dakilere selam var mı?
Erbaa'dakiler geliyor yanıma zaten. Onlara selam.
Olsun, buradan da selam gönder.
E onlara da selam söyleyeyim o zaman.
Emine'ye gönderiyor mu selam?
<laughs> Emine karşımda baksana.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Oturuyor.
İyi.
He, öyle.
Teşekkürler. Evet Şeref.
O da bacanağını ziyarete gelmiş.
Evet dayı.
Bacanağın oluyor.
Evet bacanağım oluyor.
Kaç bacanak var?
Bu hariç altı.
Sayma, saymayınca bilmiyor. <laughs>
Altı.
Toplam altı.
Altı maşallah maşallah.
Evet.
Umre'ye gittiler geldiler.
Bir de kendi yedi.
Gittiler geldiler sağlıklarına.
He, İzleyenlerine burada bir şey diyor mu?
Herkese selam dayı yine diyeyim.
Bizden de selam.
Aleykümselam.
Sabri'ye selam gönderiyor mu abine?
<laughs> Allah'ım da ya.
Gönderiyor.
Abi abimiz ya.
Oldu. Ee, Safa var. İstanbul, İstanbul'da Bedir var, Safa var.
Herkese selam dayı.
Oldu. Teşekkürler.
Ayırt etmeye gerek yok.
Emine?
Efendim dayı.
Ablan gitti geldi Umre'ye.
Evet, onu ziyarete geldik.
He.
Sırası.
Darası inşallah bize de biraz zor gözüküyor ama.
Niye?
Ben uçaktan korkuyorum. Uçağa binemiyorum.
Ha ya bak.
Yürüyen merdivende gidemiyorum.
Nakit bindi,
Biraz zor
He,
nakit bindi.
benimki.
sen uçakta niye korkuyorsun ki?
E, yükseklik korkum var benim ondan.
Hiç korkmadım.
E ne olacak ya o zaman?
Uçaktan adam korkar mı ya? Şu evde oturur gibi.
Vallahi Allah'ın bir cesaret verirse inşallah nasip ederse gideceğiz.
Peki Şeref şimdi sana Paris'e gidiyor gezmeye derse gitmeyecek mi?
Yoksa hayır. Benim uçak korkum var diyorum ya. Paris'ten önce hacca gidelim ama işte Allah nasip ederse.
He. Belki o korku yenilir ya, bilmiyorum.
Ha.
Aynı burada nasıl oturuyorsun kızım? İşte
Anne öyle diyorsunuz.
He.
Aynı evde oturur gibi.
bir en işte hemen inerken indim
Ya öyle diyorsunuz ama o korkuyu bana sorun işte. Onu yani.
Buradan izleyenlere bir şey diyor mu?
mi atmışlar yere değdim mi?
Herkese selamlar, ne diyeyim?
Görmüyor musun geçen de ne oldu kaç kişi?
Saygılar, selamlar.
Teşekkürler.
Allah'ım kolaylaştır.
Teşekkürler.
Telefonumuz yoktu
Evet
Abi bıraksana
kızım.
Samet.
telefonu.
Evet Samet, sen ne diyorsun?
Hava durumuna bakıyoruz.
Aynen dayı sen.
İyisin.
Evet.
Ameliyat geçirdiydin koldan. Nasıl oldu şimdi?
İyi dayı.
İyisin değil mi?
Aynen.
Sen buradan bir şey diyor musun Safa'ya, Bedir'e, uzaktakilere?
Şeye girmiyor.
Selam. Başka bir şey yok.
Herkese selam.
Aynen.
Bir bak buraya bak ha. Ha. Oldu, teşekkürler.
Bir şey değil.
Hepinize teşekkürler diyelim.
Hadi iyi akşamlar. Sağ ol.
Hayırlı akşamlar.